Herkese merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Gördüğünüz üzere, kağıtta yazdığı üzere konumuz Yahudilik. Evet. Ne zaman farklı bir din öğreneceğiz diyordunuz. Şimdi öğreneceksiniz. Evet, Yahudiliği hemen tek bir seferde bu hafta bitirmeyeceğiz. Dikkatlice dinlemenizi öneririm. Çünkü yine söyleyeceğim üzere üniversite sınavında çıkan konular arasında. Sizi sıkmadan keyifli bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Şimdi Yahudilik deyince aklımıza hangi peygamber gelmeli? Tabii ki de Hazreti Musa. Peki kitabın adı neydi? Tevrat. Ama sorularda bize eski ahit diye çıkabilir arkadaşlar. Hiç şaşırmayın. Aynı zamanda Tevrat demektir. Gelelim din adamlarına. Din adamları kimdir biliyor musunuz? Hani bizde imam var ya, onlarda da haham, hahamlar din adamlarıdır. Bu hahamlar çoğu sorularını onların cevaplar. E, hayatlarında çok önemli yere sahiptirler arkadaşlar. Günlük hayatlarındaki bazı problemleri bile gidip din adamlarına, yani hahamlara sorabilirler. Kutsal mabet, e, Süleyman Mabedi, yani Kudüs'teki yeri söyleyebiliriz. İbadet yeri mekanı ise nedir arkadaşlar biliyor musunuz? Sinagog. İstanbul'da sinagog Balat Caddesi'nde var. E, çok açık olmuyor. Gidip görebilirsiniz. Yani onun açık olacağı günlere bakabilirsiniz. Çok fazla kilise çok var mesela ama sinagog çok yok. E, yurt dışında belki gidebilirsiniz. Genellikle kiliseler ücretsiz oluyor ama sinagoglar ücretli oluyor. Ben Almanya'da gitmiştim mesela. altı euroydu giriş ücreti ama çoğu kilise ücretsizdi. Gelelim kutsal güne arkadaşlar. Kutsal günü ise cumartesi. Değil mi? Onlar için kutsal. Şabat günü de diyorlar arkadaşlar. Şabat günleri onlar için değerli. Bütün ailenin birleştiği, ortak yemek yediği, alışveriş yapılmanın yasak olduğu, değil mi? Bayram günü diyelim buna.
Bugün de arkadaşlar yasaklar oluyor ve e, mesela alışveriş yapamazsın, e, dükkan açamazsın gibi gibi şartları var. Çünkü o günü dinlenme zamanıdır. İnanışlarına göre işte Tanrı evreni altı günde yarattı ve yedinci gün dinlendi, haftanın yedinci gününde. Bugün de cumartesidir. Biz bu cumartesi günü arkadaşlar ibadet edemeyiz diyorlar. Peki Yahudilik soyu nereye dayanıyor? Hazreti Yakup'a dayanıyor. Şimdi Hazreti Yakup'a dayanıyorsa bunlardan biraz bahsedelim arkadaşlar. Ee, Hazreti Yakup'un oğullarından on iki oğlu var değil mi? on iki oğullarından bir tanesinin adı, e, büyük oğlunun adı Yahuda. Yahuda'dan geldiği için Yahudilik de buradan gelmektedir. Bunun on iki oğlundan ötürü arkadaşlar. E, o biraz soydan size bahsedelim. Bunlar İsrailoğullarının iki kabilesinden biri. Ee, İsrailoğulları da deniliyor. Değil mi? Onu da yazalım. Soy aslında bu. Hazreti Yakup'tan gelindiğinde İsrailoğulları deniliyor. Fakat daha sonra dediğim üzere Hazreti Yakup'un oğlundan dolayı daha sonra ne denildi? Yahudilik denildi. Büyük oğlu Hazreti Yakup'un büyük oğlundan dolayı Yahud, Yahuda'dan gelen Yahudilik denildi. Ee, İbranice ise arkadaşlar kullanılan din, kullandıkları dil. Onu söyleyelim. Ee, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın, yani Hazreti Yakup'tan daha önce e, Hazreti İbrahim'in Eber'in soyundan anlamına gelen İbrani, onun konuştuğu dile İbranice deniliyor. Tamam mı? Yani Hazreti İbrahim'in konuştuğu dile Eber, yani İbranice denilmektedir. Şimdi Hazreti İbrahim, daha sonra İshak, Hazreti Yakup. Tamam mı arkadaşlar? Ee, buradan Hazreti Yakup'tan sonra da kim geliyor? Hazreti Musa geliyor. Bunun öncesinde bu soya da İsrailoğulları soyu mu diyorlar. Peki bu İsrailoğulları soyu ne zaman e, köleleşti? Yani Hazreti Musa dönemine nasıl böyle sıkıntılı geldi? Ondan size bahsetmek istiyorum biraz. Biliyorsunuz ki Hazreti Yakup'un oğlu kimdi?
Hazreti Yusuf. Hazreti Yusuf kıssasını herkes bilir. Hazreti Yusuf'un kardeşleri Hazreti Yusuf'u çekemiyorlar, bir kuyuya atıyorlar. Sonra kuyudan kurtulan Yusuf'u bir melik, yani o zamanın ne diyelim Maliye Bakanı sahip çıkıyor ve büyüyor bu çocuk. Büyüdükten sonra Hazreti Yusuf bir iftiraya maruz kalıyor değil mi? Melik'in karısı Züleyha ona iffetine zarar getirdiğini söylüyor ve Hazreti Yusuf'u hapise atıyorlar. Hazreti Yusuf hapiste bir rüya görüyor. Bu bir rüyada devletin ilerleyişini değiştirecek bir rüya. İşte yedi yıl kıtlık, yedi yıl e, bolluk olacağını, işte Melike, Melik'in başına şunlar şunlar gelecek diye hapisten çıkan arkadaşını anlatıyor. Diyor ki bunları muhakkak Melik'e anlat. Tabii bu adam bunları unutuyor falan. Sonra yıllar sonra aklına geliyor, bana böyle bir, böyle bir rüya söylemişti Yusuf. Hemen Yusuf'u kurtarmalıyım diyor. Hazreti Yusuf bu şekilde kurtuluyor. O iftiradan sıyrılmış oluyor. Çünkü rüya gerçekleşiyor arkadaşlar. Ve e, gel zaman git zaman Mısır'a melik oluyor. Değil mi arkadaşlar? Ee, daha sonra arkadaşlar Hazreti Yusuf öldükten sonra kendisi zaten şeyde İsrailoğulları köleleştiriliyor. İsrailoğulları Mısır'da köle olarak yaşarken Mısır Firavun'u bir rüya gördü ve bu rüyayı yorum, rüya yorumcularına anlatıyor. Mısır'daki yöneticinin adı da biliyorsunuz ki Firavun. Rüya yorumcuları Firavun'a yakında İsrailoğullarından bir erkek çocuğu dünyaya geleceğini söylüyor ve saltanatına son verileceğini söylüyor. Bunun üzerine Firavun ne yapıyordu arkadaşlar? Bütün erkek çocukların doğacak ve doğan arkadaşlar hepsini öldürüyor. Ve e, bir tane kadın, bu kadın kim arkadaşlar? Hazreti Musa'nın annesi. Ne yapıyor? Hazreti Musa'yı e, Nil Nehri'ne bırakıyor. Biliyorsunuz sepetin içerisinde, hiç izlediniz mi bilmiyorum onun filmini. Orada sepetin içerisine bırakıyor ve e, daha sonra o nehirde bir bakıyorlar Firavun'un karısı bu bebeği görüyor falan filan ve diyor ki ben bu bebeği evlatlık almak istiyorum. Ee, ve bu çocuğu evlatlık alıyorlar arkadaşlar ve düşünün Firavun'un sarayında, erkek çocuk istemeyen Firavun'un sarayında bu erkek çocuk büyüyor. Tabii onlar o beldede olduğunu bilmiyorlar o çocuğun. Ee, Hazreti Musa da büyüyor. İşte bir gün şehirde dolaşırken İsrailoğullarından biriyle <clears throat> Mısırlı'nın kavga ettiğini görüyor. Kavgaya müdahale ederken Hazreti Musa İste, istemeyerek Mısırlıların birinin ölümüne sebep oluyor ve cezalandırılmaktan korktuğu için de Medyen'e gidiyor. E, Medyen'de orada evleniyor, çocukları dünyaya geliyor. Yıllar sonra Mısır'a dönmeye karar verdiğinde ise e, Horeb denilen bir yerde Allah Celle Celaluhu tarafıyla peygamber olarak gönderildiğini öğreniyor.
E, yani gönderildiğini öğreniyor. Nasıl? Vahiy yoluyla. Kardeşi Harun da, Hazreti Harun var. Onun kardeşi ve ona yardımcı olarak gönderildiğini öğreniyor arkadaşlar. Hazreti Musa Firavun, e, Mısır'a döndüğünde Firavun'un Allah'ın varlığına ve birliğine iman etmesine davet ediyor. Peki Firavun bunu kabul ediyor mu? Tabii ki de etmiyor. E, ve tabii ki de İsrailoğulların serbest bırakılmasını istiyor. Biliyorsunuz köleleştirilmişlerdi değil mi? Onları söylemiştik. E, Firavun tabii bunları arkadaşlar kabul etmiyor ve baskıyla, hiddetle bu, e, bu insanlara şiddet uyguluyor. E, Hazreti Musa ne yaptı arkadaşlar? E, bu İsrailoğullarını da alıp e, oradan göç ettiler ve Sina Dağı'na vardıklarında arkadaşlar orada on emir vahyi geliyor. Yani İsrailoğullarını alıyor. Giderlerken nerede? Sina Dağı'nda on emri alıyor. Bu on emir neydir? Nedir arkadaşlar? bir. Çalmayacaksın. iki. Öldürmeyeceksin. üç. Annene babana hürmet edeceksin. dört. Komşuna yalancı şahitlik etmeyeceksin. beş. Komşuna, e, karısına ve hiçbir şeye, malına diyelim, göz dikmeyeceksin. Zina yapmayacaksın. Tanrı Yehova'dan başka ilahın olmayacak. Demek ki Yahudiler Tanrı'ya ne diyorlarmış arkadaşlar? Yehova. Değil mi? Bu önemli. Bunu bilmemiz gerekiyor. E, cumartesi gününü hatırlayıp kutsal sayacaksın.
Ne kaldı? Ha, Rabbinin Rabbinin adını boş yere ağzına almayacaksın. Ee, ne kaldı? Ha, tabii ki İslam'da da bu, bu kavramların, bu soruların hepsi aynıları, şartların hepsi İslam'da da var. Putlara tapmayacaksın. Evet, bunlar çok önemli. Nerede? Sina Dağı'nda bu on emir gelmiştir. Öldürmeyeceksin diyor ama öldürüyorlar işte. Ve arkadaşlar şöyle bütün maddeleri görmenizi sağlayayım. E, bu yolculuk nasıl geçiyor arkadaşlar? Burada İsrailoğulları Hazreti Musa'ya çok zorluklar çıkartıyorlar. Ve Allah Celle Celaluhu da onları cezalandırıyor. Hatta İsrailoğulları kırk yıl çölde dolaştılar. E, burada İsrailoğullarının birçok kişi telef oldu diye e, kaynaklarda var. Hazreti Musa ise kendisine vahyedilen ilahi mesajları bir kitap haline getiriyor. Hazreti Musa yaşarken arkadaşlar Yahudiliğin e, inanç esaslarını, ahlak esaslarını hepsini tek tek yazıp arkadaşlar bunu bir sandıkta emanet ediyor. Ve buna çok değer veren e, onun arkadaşları bunu saklıyorlar. Hazreti Musa yüz yirmi yaşında vefat ediyor. E, peki Hazreti Musa'dan sonra İsrailoğulları çeşitli sorunlarla karşı karşıya kalıyorlar. Çeşitli milletlerin egemenliği altına giriyorlar. İşte en e, parlak dönemlerini ise Hazreti Davut ve ve Süleyman zamanında yaşıyorlar. Hazreti Süleyman diyelim, değil mi? Hazreti Davut Aleyhisselam İsrailoğullarının başına geçtiğinde Kudüs'ü fethedip başkenti yapıyor. Şu an e, İsrail Devleti e, Google haritalarda Kudüs'ü İsrail'in başkenti diye değiştirdim maalesef. E, gelelim Hazreti Süleyman'a. E, bu kutsal mabedi Hazreti Süleyman zamanında ise tamamlanıyor arkadaşlar. Kudüs'te bir e, mabet yaptı demiştik ya. Süleyman da onun devamını getirtiyor arkadaşlar. Günümüzde işte bu kutsal Yahudi kutsal mabedi sadece batı duvarı, bir tane hani duvar kaldı ya orada bilirsiniz. Buraya ağlama duvarı deniliyor arkadaşlar. Burada e, Yahudiler için bu ağlama duvarı çok önemli. Hazreti Süleyman'ın vefatından sonra da İsrailoğulları E, dağılıyor, parçalanıyorlar arkadaşlar. Bundan sonrasında yani daha sonra Hazreti Süleyman'dan sonra neler oldu? Yahudiliğin esasları olsun, günümüze gelmiş koşulları olsun devam etti, sizlere anlatacağım. Yahudiliğin de çok koyuları, koyu inançlı olanları var. İşte normal olanları var. Bunları da size anlatacağım. Bununla ilgili Netflix'te güzel bir film var. Onu önerebilirim size. Filmin adı Shtisel diye geçiyor. Onu yazayım. Böyle yazılıyor olması gerekiyor. Siz bakarsınız. Ee, burada Ortodoks Yahudilerin yani koyu Yahudilerin e, yaşadığı şeyleri anlatıyor. Ben zaten haftaya sizlere bunları anlatacağım. Görselde izlerseniz daha kalıcı olabilir. Ee, Kudüs'ün ağlama duvarını da internetten bakarsanız sevinirim. Bunlar önemli bilgiler arkadaşlar. Dünya bilginizi arttırmanız için e, bilmeniz gerekiyor arkadaşlar. Kudüs Filistin'de bu arada. Filistin İsrail'le yan yana. Zaten İsrail Filistin'i işgal ediyor. Bunları da bilin. Bu hafta anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. S S alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hayırlı Ramazanlar. Bu mübarek günlerde bolca dua edin. Kendinize iyi bakın.